Türkiye'nin savunma sanayi alanında tek seferde temeli atılan en büyük yatırımlardan birisi olan Çorum Sungurlu Fişek Fabrikası'nda yılda üç yüz altmış milyon fişek üretimi yapılacak.
Yarın geliyorum zaten, onlarla geliyorum.
E, fabrikamızı e, biz sekiz dokuz ayda e, bitirme aşamasına geldik. Bir ay sonra da büyük bir açılışla inşallah e, hem ülkemiz adına gurur verici bir fabrikanın açılışını hem millet olarak hem de hep beraber bunun haklı gururunu hep beraber yaşamış olacağız. dört yüz dört dönümlük arazinin üzerine otuz bin metrekarelik kapalı alanda kurmuş olduğumuz bir fabrika parkurumuz var. İçeride barut depolarımızın olduğu ve senelik üç yüz altmış milyon adet fişeğin üretileceği önemli bir yatırım ve önemli bir fabrika olarak görüyoruz. Tamamen yerli ve milli e, ürünlerimizi hem yurt içine hem de yurt dışına ihraç pozisyonunda inşallah vermiş olacağız. Bunun da haklı gururunu hep beraber yaşayacağız. Ee, biz dokuz on dokuz, beş elli altı, yedi altmış iki ve on iki nokta bir e, kapasitesindeki fişeklerimizi üreteceğiz. E, ve şu anda deneme üretimlerindeyiz. Deneme üretimlerini e, açılıştan sonra inşallah e, daha güzel bir şekilde e, tam manasıyla hem e, Kara Kuvvetleri Komutanlığımıza, Milli Savunma Bakanlığımıza, e, Makine Kimya Endüstrimize, e, Savunma Sanayi Başkanlığımıza e, çok büyük bir derecede çalışmış olacağız. E, oralara vermiş olacağız. E, bu da bizim için haklı bir e, gurur olarak neticelenecek diye umut ediyoruz. E, baktığımız zaman çok heyecanlıyız. Buradaki Türk savunma şirketlerini görüyoruz ve e, insan gururlanmaması, gözlerinin dolmaması imkansız gibi geliyor bize. Gerçekten bunun da haklı gururunu taşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da savunma sanayisinde artık ilerliyoruz ve güçlüyüz. Biz şu anda Çorum Sungurlu Fişek Fabrikamıza e, Türkiye'nin en büyük poligonunu da inşa ettik. Bu poligonumuz kapalı poligon, elli metre, yüz metre ve beş yüz elli yedi metre uzunluğunda bir poligondur. Bunun da e, orada hem üretmiş olduğumuz fişeklerimizi test, analiz sonuçlarını orada yapıp daha sonra hem ihraç edeceğiz hem de yurt içi piyasasına sunmuş olacağız.